Kemal Dinç düzeni nasıl yapılır? Merhaba dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ters telleme nasıl yapılır ve e, ters tellemede kullanılan teknikleri, Kemal Dinç düzeni akordu nasıl yapılır, bunun hakkında bahsedeceğim. Şu an benim kısa sap bağlamam gördüğünüz gibi ters telleme düzeni çekili bir şekilde. Yani mantığı şudur arkadaşlar. Orta teli alta takacaksınız, altı ortaya takacaksınız bamla beraber. Üst teliniz, üst iki teliniz normal kalacak. Bu kadar. Bunu yaptığınız zaman bağlamanızı birden fazla tona çekebilirsiniz. Normalde benim bağlamam Si kararda ama ben kendi bağlamam şu an ters telleme olduğu için Do, Re, Mi'ye kadar rahat bir şekilde çekebiliyorum. Bu tonlarda çok rahat bir şekilde çalabiliyorum. Size bunun yönteminden bahsedeceğim. Uzun uzun anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi ters telleme olayı şudur. Ortayı alta, altı ortaya bamla beraber takıyorsunuz. Üst teliniz sabit kalıyor ve bağlamanızın formunu değiştirmeden do, re, mi tonlarında çekip bağlamanızı çalabilirsiniz. Şimdi ben bağlamamın akordunu çektim zaten. Uzun uzun çekmeyeceğim. Sadece frekanslarından bahsedeceğim. Bunlara birlikte bakalım. Bu arada arkadaşlar bu yapmış olduğumuz sisteme çekiç ali düzeni deniyor. Unutmayın bunu. Şimdi bu düzenle birlikte akordumuz nasıl olmuş ona bakacağız. Şimdi bağlamam kısa sap akorduna çekildi. Bakalım alt tellerimiz neymiş? Arkadaşlar alt tellerimiz sol yüz doksan altı. İkisi de aynı. Alt sol yüz doksan altı. Orta telime geldiğimde incesi iki yüz altmış bir. Bam teli yüz otuz bir. En üst telime geldim. İncesi iki yüz doksan dört R. Bam ise iki bam bam ise yüz kırk yedi. Arkadaşlar şöyle vurduğum anda zaten bağlama tonu rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olmuş oldu şu anda? Ters telleme ile kendi bağlamamı re akorduna çektim ve her türlü tondan kendi sesime uyan tonlardan çalıp söyleyebilirim şu anda. Geldik Kemal Dinç düzeni nasıl yapılır? Arkadaşlar orta ve üst teliniz aynı tonda kalıyor. Yani orta neydi? Ortamız do. Üst telimiz re. Şu anda burası normal. Alt telimi ise bir ton aşağı çekmem gerekiyor. Yani şu an sol ya fa'ya çekeceğim. Fa'ya çektiğim zaman sese bakın şimdi.
Fa yüz yetmiş dört oldu arkadaşlar. Şimdi artık kararım, yani mi notam fa diyezde kalmış oldu. Artık kararımı yaparken re, re, la yapıyorum. Yani burada çalım tekniği değişmiş oldu. Çünkü tonların yeri değişmiş oldu. Çünkü notaların yeri değişmiş oldu. Yani mesela bir Kemal Dinç şeyi yapalım. E, pasajı atalım ufak bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Kemal Dinç düzeni bağlamamız olmuş oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bunlar küçük bilgiler ama altın değerinde. Lütfen bunları paylaşın. Her şey paylaştıkça çoğalır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.